Swara iyisin. Swara neredeydin? Lütfen beni affet Swara. Lütfen beni affet. Ne oldu?
Bana ne olduğunu çok iyi biliyorsun Ragini.
Bana bak. Saçmalamaya başlama sakın.
Kötü bir şey söylemeyeceğim babaanne. Hepiniz videomu izlediniz. Yani gerçeği biliyorsunuz. Videoda her şeyi açıkça söyledim. Değil mi Ragini? Teşekkür ederim Ragini. Sonunda dediğimi kabul etmişsin. Lakşiya için benden daha uygunsun.
Peki ne yapmaya geldin?
Sanskar burada ne arıyor söyle.
Amca, teyze, lütfen beni affedin. Çok üzgünüm. Buraya olay çıkarmaya gelmedim. Hayatına kesinlikle karışmak istemiyorum Ragini. Sen benim kardeşimdin ve öyle kalacaksın. Senin mutluluğun benim için her şeyden daha önemliydi. Ve öyle olacak.
Lütfen beni affet kardeşim. Ama Ragini, özrümle birlikte senden bir şey istiyorum. Yarın eve ziyarete geldiğin zaman lütfen babama annemi yine eve almasını söyle. Benim için ailemiz çok önemli Ragini. Onları birleştirmek için bütün dünyayla savaştım. Swara ve Ragini yerine Swaragini olduk. Ve benim hatam yüzünden onları cezalandırma. Lütfen.
Sana söylemiştim Swara. Kapa çeneni. Oğlum aylar sonra doğru olan kararı verdi. Ailemde her şey yoluna girdi. Sakın bunu bozayım deme. Şunu iyi dinle. Oğlumdan ve torunumdan uzak dur.
Kimsenin hayatına karışmaya niyetim yok babaanne. Sadece sizden özür dilemek istedim.
Yeter Swara. Sus artık. Özür mü? Gerçekten mi? Senin için kolay olmuştur. Geri döndün. Herkesten de özür diliyorsun ha? Ama sana şunu söyleyeyim Swara Bose. Kimse seni affetmeyecek. Sen beni kandırdın. Düğün günümüzde. Beni terk edip gittin. Peki bugün hangi cüretle gelip özür diliyorsun? Hayır Swara, olmaz. Bu evde olan hiç kimse ömür boyu seni affetmeyecek.
Daha kaç kere hata yapacaksın Lakşiya? Buradaki tek fark senin hemencecik affedilmiş olmandı. Ama bize geldiğinde nedense hiç kimse bizi dinlemek bile istemiyor.
<laughs> Vay canına. Çok güzel. Etkilendim. Etkilendim. Bugün bir hain, öteki hainin avukatlığını yapıyor. Vay canına. Biliyor musun Sanskar? Senin bu ilham verici konuşman hiç kimseyi etkilemeyecek. Swara affedilmeyecek. Cezalandırılacak.
O zaman cezalandır. Bütün cezalar için hazırım. Cezalandır.
Hayır Lakşya. Swara, biz bu zamana kadar senin bilerek yanlış bir şey yapmayacağını düşünüyorduk. Yaptıklarının mutlaka geçerli bir sebebi vardır diyorduk ama sen bütün bu olanları bilerek yaptığını kabul ettin. Şimdi oğlum Lakşya'nın arkasındayım. Bizim tarafımızdan asla affedilmeyeceksin. Bugün herkese ilan ediyorum. Ragini'yi Lakşya'nın karısı ve bu evin gelini olarak kabul ediyorum. Artık adın Ragini Lakşya Maheshwari. Siz konuştunuz, biz de dinledik. Biz söyleyeceklerimizi söyledik. Artık bu evden gidebilirsiniz.
Hayır. Hayır amca. Lütfen beni affet. Buraya intikam duygusuyla geldiğimi biliyorum amca. Ama hepsi yanlış anlamaymış, yanılmışım.
Ama ben artık değiştim. Hata yaptığımı anladım ben amca. Sen bugüne kadar benimle Lucky'yi ayırmıyordun. Neden şimdi yapıyorsun? Eğer bugün benim yerimde o olsaydı eğer, onu affetmez miydin?
Baba, eğer Sanskar abi eve dönerse o zaman yengemin ailesi tamamlanmış olur. Lütfen. Affet onu baba.
Abi, Sanskar adına ben senden özür diliyorum abi. Lütfen affet onu. Kabul ediyorum. Oğlum hatalar yaptı, büyük hatalar yaptı ama yüzündeki pişmanlığa bakar mısın? Yaptıklarından pişman durumda. Ve senden özür diledi abi. Lütfen affet onu. Sen büyüğümüzsün abi. Ben her zaman küçüğün olarak senin sözünü dinledim ve isteklerini yerine getirdim. Öyle değil mi abi? Bugün sen de sen de bana bir iyilik yapsan olmaz mı? Lütfen abi. Oğlumu affet. Onun adına tekrar özür diliyorum senden abi.
Ram, bana bu şekilde yalvarmana hiç gerek yok.
Kendim için değil ama abi.
Ram, ben Sanskar'ı affedemem. Sanskar affedilmeyi hak etmiyor. Yine bu aileyi kandırmak için döndü. O artık bu ailenin ve soyadımızın bir parçası olamaz. Ama senin için onun bu evde kalmasına izin verebilirim.
Teşekkür ederim baba.
Ama Sanskar'ın bir söz vermesi gerekiyor. Bugünden sonra Swara'yı bize savunmayacak.
Ama
Amcan doğru söylüyor Sanskar.
Bugün yepyeni bir hayata başlıyorsun. Bugün sana evde kalma şansı verdilerse bu fırsatı geri tepme.
Ama sen...
Ben herkesin bir gün beni affedebileceğini
Bu evde sana ait olan şey işte bu. Git buradan. Artık sana ihtiyacım yok. Sen güvenimle, benim sevgimle oyun oynadın resmen. Asla huzur bulamayacaksın. Yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim. Al ve git buradan. Git çabuk. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Kardeşimle konuşmak istiyorum. Neler oluyor Swara? Neden yapıyorsun bunu? Yaptıklarımdan sonra gelip beni döveceğini veya aşağılayacağını sanmıştım. Masum olduğunu söyleyeceğini sanmıştım. Ama sen benim oynadığım oyunu sürdürüyorsun.
Bu oyunu sen başlattın Ragini. Ama oyunu ben bitireceğim. Biz kardeşiz. Yani ikimiz de oynamalıyız, değil mi? Söylesene.
Ama Swara, neden bu oyunu oynuyorsun? Ben zaten evlendim. Lakşi artık benim.
Ama o henüz seni sevmiyor.
Merak etme. Yakında o da olacak.
Ragini, bu sadece Lakşya ile ilgili olsaydı sana bir şey demezdim. Ama aşkın yüzünden o kadar alçaldın ki annemle babamı düşünmedin bile. Evlenebilmek için sen onları ayırdın. Bugün onlar ayrı yaşıyor. Aralarına aşılmaz duvarlar örüldü artık. Bugün üçüncü kişi yüzünden annemle babamın arası açıldı. Benim annem benim haklılığımı ve baban senin yalanını savunuyor. Ve bunların hepsi senin yüzünden oldu. Sadece ve sadece senin yüzünden. Ragini, eve gel lütfen. Ve yaptıklarını itiraf et. Annemle babamın arasını düzelt. Söz veriyorum. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim. Hala Lakşya'yı sevdiğimi kabul ediyorum. Ama o senin hayatında bu kadar önemliyse senden onu bırakmanı isteyemem. Lütfen eve gel. Ben hala kardeşimi çok seviyorum. Hala içimde sana karşı hiç nefret yok. Lütfen gel. Gelecek misin?
Hayır Swara. Eğer babama bir şey söylersen bu evliliği kendisi bozar çünkü.
Sana söz veriyorum, öyle bir şey olmayacak. Babamla ben konuşurum.
Ne diyeceksin? Bana karşı kışkırtacak mısın? Oyununu çok iyi anladım ben. Yine Lakşa'yı elimden almak istiyorsun. Ama buna asla izin vermeyeceğim. Bugüne kadar herkes beni ikna etmeye çalıştı. Kimse yüreğimdekileri anlamaya çalışmadı. Ya sen Swara? Sen benim aşkımı elimden almaya çalıştın. Ama buna izin vermedim. Ve izin vermeyeceğim. Swara, kim, kimse Lakşa'yı benim elimden alamaz.
Bunu yapmak istemiyorum Ragini. Sadece annemle babamın barışmasını istiyorum.
Anlıyorum Swara. Ama onlar barışırlar zaten. Ve sen onlarla yaşarsın. Endişelenmeme gerek kalmaz. Ve ileride ben sana yardım edebilirim. Sadece şimdi yapamam. Ben onlar için kendi evliliğimi tehlikeye atamam.
Bunları söyleyeceğini biliyordum. Ama cevabının farklı olmasını ummuştum. Ragini, sen ne zaman böyle bencil biri oldun?
Boş ver Swara. Artık konuşmak istemiyorum. Git. Bu da senin telefonun. Artık ihtiyacım yok. Swara, sen...
Merak etme Ragini. Ben düşmene izin vermem.
Swara benden ne istiyorsun?
Herkese gerçeği anlatmanı istiyorum.
Swara bunu yapmayacağımı biliyorsun.
Sana söz veriyorum. Herkese gerçeği anlatacağım. Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Sana yemin ediyorum.
Hayır Swara. Bunu yapamazsın. Çünkü sen dışarıdasın ve ben bu evdeyim. İstesen de bana bir şey yapamazsın.
Emin misin Ragini?
Gel seni evine bırakayım.
Yalnız değilim Ragini. Sanskar da bu savaşta benim tarafımda. Sana hatalarını kabul etmen için bir şans vermiştim. Ama bunu yapmadığına göre bütün olacaklardan sen sorumlu olacaksın. Evliliğini tebrik ederim. Peki Lakşya bunları öğrendiğinde ne yapacak sence? Hiç düşündün mü Ragini?